Saat kaç oldu? Hanımefendi hala gelmedi.
Çok yaşa.
Ha? Raja? Bunlar nedir?
Rani'nin ailesi sizler için hediye yolladı. Sizin şerefinize yollandılar. Rani, nereye gidiyorsun? Daha yeni eve geldin. Bayci'ye saygı göster. Herkesle biraz zaman geçir.
Onları ilk defa görmüyorum. Çok yorgunum. Yarın konuşalım.
Gözlüklerini çıkarmış. Ama öfkesi hala yerinde. Neden bu kadar kibirlisin? Sanki zengin bir ailenin kızı.
Raja söylesene. Kayınvaliden ona ne yedirdi? Neden bu kadar kibirli?
Seni utanmaz. Bütün akşam ayakta kalıp sizi bekledik. Ama sen bizi es geçiyorsun. Mütevazi ol biraz. Terbiyeni takın.
Şuna bakın. Ailesi hiç ama hiç altın mücevher yollamamış. Ne kadar cimrilermiş.
Aa Tara, hediye göndermişler ya. Neyse, boşuna söylenme. Büyük annesi de onun gibi işe yaramaz. O da bizlere nasıl davranması gerektiğini bilmiyor. Ailesi mi bilecek?
Yeter. Bana söyleyebilirsiniz. Ama Didem hakkında sakın konuşmayın. O değil, siz işe yaramazsınız.
Ne cüretle bize işe yaramaz dersin? Bu ucuz hediyeleri getirerek bizi satın alacağını mı düşündün? Büyüklük mü taslıyorsun?
Duymak mı istiyorsunuz? Dinle. Sen hiç görgüsü olmayan zavallı bir kadınsın. Bana sürekli hakaret edip duruyorsun. Asıl sen basitsin. Sürekli kayınbiraderim Banu'nun etrafındasın.
İşte. Hakaret diye buna denir.
Hey! Kes sesini. Raja, bu kadar yeter. Karına hemen susmasını söyle. Eğer Dauji kızlarına hakaret ettiğini öğrenirse onu hemen çekip vurur. Hem de alnından vurur.
Neden Bayıcı? Ona zavallı dediğim için mi? O da bana hakaret edip duruyor. Onu da vursun.
Hey Rani! Konuşmadan önce düşün bir, tamam mı? Bayıcı'ya saygısızlık etmene hiç gerek yok. Eğer uykun varsa odana git. Hadi.
Bu insanlar yüzünden uyuyamıyorum. Ve bir şey daha. Ailene söyle. Bir daha Didam'a laf ederlerse sonu çok kötü olur. Yoksa
Yoksa? Yoksa ne? Bizim evimizde bizi tehdit mi ediyorsun?
burası benim evim. Ben evlenip geldim. Peki ya siz? Kendi evinizi bırakıp buraya yerleştiniz.
Sınırı aştın sen. Bize yabancı mı diyorsun? Raja, söyle şuna, bıraksın elimi.
Neden bırakayım? Size yabancı dediğim için mi? Bu benim değil, Dayuji'nin düşüncesi. Soyunu sürdüremeyecekleri için evlenip ailenin yanında kaldığınıza inanıyor.
Burada neler oluyor? Neden gece gece gürültü yapıyorsunuz?
Dauji, Raja'nın karısı bugün haddini aştı. Ona kim olduğumu sen mi anlatırsın, ben mi anlatayım?
Hey Vanu, durumu iyice kızıştırma. Ben gerekeni yaparım.
Ne yapacaksın? Seni saymadı bile o.
Dauji, sustur şunu. Saçmalayıp duruyor çünkü, tamam mı? O bugün Rani'nin büyük annesine hakaret etti. Cevap ver. Eğer biri benim yanımda sana hakaret ederse sessiz mi kalayım?
Konuşmadan önce biraz düşün.
Dauji, bu durum kontrolden çıktı. İnsanlar kısıtlanmazlarsa fazla özgür olurlar. Ve Raja'yı fazla serbest bıraktın sen. Ona gününü göstereceğim ve sınırı aşmamayı öğrenecek. Bunu sen de göreceksin.